Bir tane duyumuz kaldı. 8.si introseptif. Onu konuşmadık herhalde hocam.
Evet. Burada da bunda da şöyle, interoseptif sistemde çocuğun aslında ben hep şunu örneklendiriyorum. Ay, siz kendiniz ona anlatın. Ay bugün hiçbir şey yemedim, çok acıktım. Ya da bugün şu kadarını yedim, çok doydum. Çünkü burada ya da işte karnında ne hissediyorsun? Karnım ağrıyor. Nasıl bir his? Yani işte oradaki konuşarak onu ona hissettirerek neresinde bir ağrı var? Nerede? Şu an işte oradaki acaba yemek yemediğin için mi? Ya da işte çok yediğin için mi? Gibi. Hani burada onu çocuğa hissettirmek çok önemli. Öncesinde de kendi ona eğitimciler bir şey diyor. Ben şu an onun adını unuttum. Dramalaştırma olabilir belki. Kendi yaşadığınız şey. Ay bugün çok yoruldum. Şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım. Ay çok yoruldum. Yani çünkü yorgunluk kısmını bilmedikleri için ne yaşadığını, yani ya ne yaşadığını bilmeyebilir.
O da ne olabilir?
Ya da ya ben küçükken şunu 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 yapıyordum. Eve gelip sonra yatıyordum çünkü çok yorulmuş oluyordum gibi. Hani bu duygulu, bu durumları, bu hisleri, bu duyguları çocuklara anlatarak ya da işte bir hissettirerek, işte koştu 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 mesela kalbime bak, hisset gibi. Hani mesela çok koştun, çok yoruldun gibi.
Hı hı.
Hani bunları bu şekilde hissettirmek ya da gerekliliklerini anlatmak, işte hani acıkmanın, tuvalet ihtiyacından, mesela bu tuvalet ihtiyacını fark etmek ya da uzun süre tutmak ya da tutamamak, kaçırmak da aslında hem proprioseptif sistemle hem interoseptif sistemle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Aslında interoseptif sistemin regülasyon konusunda da çok önemi var. Çünkü çocukların kendi iyi hissetme hali, onların o rutindeki süreci koruyabilmeleri çok önemli. Otizm spektrumda da aslında en çok gördüğümüz bu regülasyon problemi oluyor çocuklarda. Öfke kontrolünü sağlamakta zorlanabiliyorlar. Kendilerini ifade etmekte zorlandıkları zaman bu tarz regülasyon sıkıntıları yaşayabiliyorlar. Bu noktada da diğer duyuları destekleyerek orada regülasyonu artırıcı, onun farkındalığını sağlayıcı etkinlikler yapmak gerekebilir.
Evet, otizmli çocuklarımızda bu aynılığa ısrar, o rutinlere bağlılık kısmında sanırım bu onların işte bu duyuda zorlanmasını ve problemlere neden olabiliyor diyebiliriz.
Evet.
Bir şey söyleyecektim, araya girmek istemedim. Şeyi gözlemliyorum ben. İşte yeni doğan işitme taraması çok güzel bir şekilde yapılıyor ülkemizde. Taramada yani en etkili modellerden bir tanesi işleyiş açısından. Aileler yeni doğan taramasında normal çıkmıştı işitmemiz deyip belki tekrarlatmaktan kaçabiliyorlar. Ama sonrasındaki siz daha güzel söylersiniz, enfeksiyonlar, hastalıklar, Tekrardan işitme kayıplarına neden olabiliyor.
Evet.
Belki bunun bir etkisi söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle bu da çok önemli. Şu an aslında okul çağında da bir tarama programı yapılıyor ülkemizde. Ama yine de okul dönemine kadar beklememek gerekiyor. Söylediğiniz gibi orta kulak enfeksiyonları olabilir, işte herhangi bir travmatik bir durum düşmesi olabilir, kullandığı ilaçlardan olabilir. Hani biliyoruz ototoksisiteye yönelik ilaçlar da bu sıkıntılara sebebiyet veriyor. Süreçte işitme kaybıyla karşılaşabilirler. Yani işitme taramasından geçmiş olması, yeni doğan işitme taramasından geçip bir problem yokmuş gibi hiç düşünmemek gerekiyor. Bence ara ara en azından atıyorum 2 yaşında, hani belki ya da sık otit geçiriyorsa daha erken. Burada yine çocuğun durumuyla çok alakalı. Ya çok sık otit geçiren bir çocuksa belki 6 ayda bir yaptırmak gerekebilir. Ama okul öncesi döneminde, okula başlarken gibi bence mihenk taşlarında tekrardan bir kontrol ettirmekte fayda var diye düşünüyorum.
Evet.